Göz kendi üzerinde görüldüğü gibi iki birim görebiliyor. Ayna üzerinde, duvar üzerinde görebildiği 2'den bir miktar fazla. Göz eğer bu noktaya gelirse tekrar bir daha aynı çizimleri yaparsak burada gönderdiğimiz ışın yine aynı şekilde kendi üzerinden geri gelecek. Dolayısıyla bu nokta için bir şey değişmeyecek. Ancak aşağıdaki noktaya gönderdiğimizde, aynanın alt noktasına gönderdiğimizde eşit açı yaparak yansıyacağından dolayı görüldüğü üzere cisim buraya geldiğinde yine kendi üzerinde iki parça görecek. Ancak perde üzerinde gördüğü alan 3 parça olacak. Yani artacak. Bunu genelleme yaparsak göz aynaya doğru yaklaştıkça kendi üzerinde gördüğü alan değişmez. Perde üzerinde, duvar üzerinde gördüğü alan artar. Doğru cevap C. Gözün görüntüsünü aldığımızda buradan saydam olmayan cisme doğrular çektiğimizde, K'ya doğru çektiğimizde K'nın görüntüsü engel oluyor. K'yı göremiyor. M'ye doğru çektiğimizde M görülebiliyor. L'ye doğru çektiğimizde bir engel yok. L görülebiliyor. N'ye doğru çektiğimizde burada N'nin görüntüsü N'ye engel oluyor. X aynasında L ve M noktalarının görüntüleri görülebiliyor. Dolayısıyla şıklarda L ve M'den daha az olan olmadığı için Y aynasına hiç bakmadan B cevabı diyebiliriz. K cisminin görüntüsü F bölü 2'de olduğu için cismin görüntüsü eksi F kadar uzaklıkta olacaktır. Burada K cisminin X aynasına göre görüntüsü görüldüğü gibi iki kat büyüklük T oluşmuş olur. Y cismine göre baktığımızda Y cisminin neresinde bulunuyor? Merkezinde bulunuyor. Dolayısıyla Y cisminin merkezinde bulunduğu için merkezdeki cismin görüntüsü ters ve kendisine eşit boyda olacaktır. Bu bilgilere göre K cisminin X aynasındaki görüntüsünün boyu Y aynasındaki görüntüsünün boyundan görüldüğü gibi iki kat büyüktür. K cisminin X aynasındaki görüntüsü Y aynasındaki görüntüsüne göre gördüğünüz gibi X aynasında sanal, Y aynasında gerçek oluştuğu için birbirine göre terstir. K cisminin X aynasındaki görüntüsü sanal, Y aynasındaki görüntüsü gerçek oluşmaktadır. Doğru cevap E seçeneği.
Cismin görüntüsü N noktasında olması için aynanın çukur ayna olması lazım. Çünkü cisimle görüntü aynı tarafta olduğu için cismin görüntüsü gerçek olması gerekir. Gerçek görüntü de sadece çukur aynada vardır. Burada 3F'e 1,5F olduğundan dolayı P noktası odak, M noktası merkez olur. Yani odak uzaklığı 2 büyüklüktedir diyebiliriz. Bizim burada ayna P noktasına getirilirse dolayısıyla K cismi merkez üzerinde olmuş olur. K cismi merkezde yani 2F'de olduğundan dolayı görüntüsü de merkezde oluşacaktır. L noktasına getirilirse cisim F bölü 2'de ise görüntüsü eksi F'te oluşur. Yani F bölü 2 bir birim kadar uzaklıktaki K noktasındaki cismin görüntüsü N noktasında 2 birim ötede oluşur. Doğru cevap E seçeneğidir. X ortamından Y ortamına gelirken ışın normale yaklaşmış. Yani Y ortamının indisi X ortamının indisinden büyüktür. Burada Y ortamından Z ortamına geçerken normale yaklaşmış. Yani Z ortamının indisi Y ortamının indisinden büyüktür. Dolayısıyla NZ NY'den, NY de NX'ten büyük olacağına göre Z ortamından X ortamına geçerken normalden uzaklaşması lazım. Yani gitmesi gereken bu doğrultudan daha uzaklaşması lazım. Buna göre burada yansıma olayı gerçekleşmiş olabilir. Yansıma olayı olursa da tam yansımadan dolayı B seçeneği doğru cevap. Snell bağıntısını yazarsak burada Nx çarpı sinüs 45 derece o da eşittir Ny çarpı sinüs alfa. Ny çarpı sinüs alfa eşittir Nz çarpı sinüs. Buradaki açı 45'ten daha büyük bir açı. Teta diyeyim. Buradaki teta açısı 45'ten büyük olduğunu da belirteyim. X'ten Y'ye geçerken normale yaklaştığından dolayı Y indisi X'ten büyük. Y'den Z'ye geçerken normalden uzaklaştığından dolayı Y Z'den büyüktür. Y bir kere en büyük olacak. Burada X ve Z'yi karşılaştırırsak sinüs teta açısı 45 dereceden büyük olduğu için sinüs teta sinüs 45'ten büyüktür. Dolayısıyla Z indisi küçük olacak, X indisi büyük olacaktır.
Yani doğru cevap B seçeneği olacak. Göz kendisine gelen ışığın doğrultusunda görür. Dolayısıyla kendisine gelen ışığın doğrultusu L noktası olduğu için L noktasında kırmızı rengi görebilir. Buradaki renk kırmızı yerine mavi olursa mavi daha fazla kırılır. Dolayısıyla buradan buraya geçerken daha fazla kırılacak. Buradan bu tarafa doğru geçerken daha fazla kırıldığı için uzantısı olan yer daha yukarıda bir noktaya sapacaktır. Dolayısıyla M noktasında görebilir. Doğru cevap E seçeneği. K noktasından çıkan ışınlar kürenin gördüğünüz gibi hiç kırılmadan geçebildiği için olduğu yerde görünür. L noktasından çıkan ışınlar yüzeyin normaliyle açı yaparak uzaklaştığı için olduğundan daha yakında görünür. M noktasından çıkan ışınlar görüldüğü gibi yüzeyin normalini çizersek normalden uzaklaşarak kırılacağı için olduğundan daha yakında görülür. Doğru cevabı A seçeneğidir. Kırmızı renkli cisim farklı ortamlarda farklı renklerdekiler bu kırmızı rengin ışığını yutacağından dolayı kırmızı renk gözükmez. Ancak buradaki sarı ışık olursa sarının içerisinde kırmızı ışık olduğu için yutmayacağından dolayı kırmızı ışıklı cismi görebiliriz. Doğru cevap B seçeneği. Işık gelen kendi rengini geri yansıtır. Gelen ışıkların içerisinde sarı renk olduğuna göre sarı ışığı yansıtabilir. Tabelanın zemin sarı olduğu için sarıyı zaten yansıtacak. Eğer lokanta yazısını da sarı ile yazarsa onu da yansıtır. Dolayısıyla tabela komple sarı olarak algılanır. Dolayısıyla okuyamaz. Doğru cevap C seçeneği. Her renk kendi rengini yansıtır. Dolayısıyla mavi ile gönderdiğimizde beyaz tabela mavi ile gözükecek. Ç harfi de mavi ile gözükeceği için bahçe yazısındaki Ç harfi gözükmeyecektir. Komple mavi içerisinde B, A, H ve E harfleri olacak. Diğer harflerde de aynı şekilde. Bu harflerin dışında bir renk göndermemiz gerekir. Karışım sarı gönderilirse burada tabela sarı olur ve bahçe yazısı renkleri kimisinin siyah, kimisinin kırmızı ve yeşil renkleri yeşil olarak ve kırmızı olarak görülür. Dolayısıyla sarı üzerinde bahçe yazısı algılanabilir. Doğru cevap C.
Cismin görüntüsü 1,5 F kadar uzaklıkla 3F kadar uzaklıkta olduğundan dolayı, yani T'de görüntüsü oluştuğundan dolayı bu cismin boyu 1 ise görüntünün boyu 2 kadar ve gerçek ve cismin boyunun 2 katı kadar görüntüsü oluşur. Mercek K noktasından L noktasına götürülürse, merceği K'dan L'ye götürdüğümüzde görüntü cisim arasındaki şartlar değişir. Cisim bu sefer aynaya, merceğe 2F kadar uzaklıkta olduğu için görüntüsü de 2F kadar, yani merkezde oluşur. R'de oluşur. Boyu H kadarsa görüntünün boyu da H kadar olur. Yeri R'dir. Boyu da eski görüntüsüne göre azalmıştır. İnce kenarlı mercekte merkezden gelen ışın merkeze gider. Yani 2fx kadar mesafe 4. Dolayısıyla fx'in 2 olduğunu söyleyebiliriz. Kalın kenarlı mercekte odağa gelen uzaklık odağa gelen ışın paralel gider. Dolayısıyla y'nin odak uzaklığı 2. İnce kenarlı mercekte paralel gelen ışın odaktan geçer. Dolayısıyla bu uzaklık fz 2 eşit. Yani bütün odak uzaklıkları birbirine eşittir. Doğru cevap A seçeneği. Merkezdeki cismin görüntüsü merkezde ve aynı boydadır. Cismi M noktasından, yani merkezden eğer odağa getirirsek odaktaki cismin görüntüsü sonsuzdadır. Dolayısıyla sonsuzdaki cismin görüntüsü merkezdekine göre büyük kabul edilir ve uzaklık tabii ki artmıştır. Doğru cevap B seçeneği. Kalın kenarlı mercekte görüntü her zaman düz ve sanaldır. Cisim aynaya doğru yaklaştıkça görüntü de aynaya doğru yaklaşır ve boyu gittikçe büyür. D mesafesi dolayısıyla azalmış olur. H azalırken, yani cisim uzaklaşırken ancak H azalabileceği için birinci öncül olmaz. Doğru cevap E seçeneği.
Aşağıda sabunla ilgili verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Polar ve apolar olarak iki kısımdan oluşur, doğrudur. Polar kısmı suyla etkileşirken apolar kısmı kirle etkileşir. Sabunlaşma tepkimesinde sodyum hidroksit kullanılırsa deterjan elde edilir. Hayır, yanlış bir tanımdır bu. Sodyum hidroksit kullanılırsa beyaz sabun elde edilir. Doğada kolaylıkla çözünür çünkü organik bir yapıya sahiptir. Eldesinde temel madde olarak bitkisel ve hayvansal yağlar kullanılır. Sabunun kuyruk kısmı kire tutunur. Kuyruk kısmı zaten hidrofob kısımdı. Bu durumda yanlış olan B seçeneğidir.
Temizlik maddeleri ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Kir organik yapıdaysa sabun ve deterjan gibi yüzey aktif madde kullanılır. Doğrudur. Dolayısıyla sabunun hidrofob veya deterjanın hidrofob kısmı kirle etkileşir. Deterjanlar sert sularda çökelek oluşturmazlar. Sabundan daha iyi temizlik yaparlar. Deterjanlar petrol türevlerinden elde edilir. Buna göre 3 öncül de doğrudur ve cevap E seçeneğidir. Sodyum hipoklorit bileşiği ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Bu bildiğimiz çamaşır suyunun genel formülüdür. pH'ı cilt pH'ına yakın değildir arkadaşlar. Bazik bir maddedir. Mikrop öldürücü özelliğine sahiptir. Dezenfektan işlemlerinde de kullanılır. Yaygın adı çamaşır suyudur. Bunu ilk başta söylemiştik zaten. Bu durumda doğru olan 2 ve 3. öncüllerdir. Cevap D seçeneği. Özellikleri verilen temizlik maddesi aşağıdakilerden hangisidir? Mikroorganizmaları parçalayarak yok eder, havuz suyunu dezenfekte etmek için kullanılır. Kimyasal formülü kalsiyum hipoklorit şeklindedir diyor. Buna göre hangisi doğrudur? Bu verilen maddeler hipoklorit çeşididir ve kireç kaymağı olarak günümüzde yaygın adlandırmada kullanılır. Bu durumda cevap C seçeneği. Katı sabun ve sıvı sabunla ilgili verilen yargılardan hangileri yanlıştır? Katı sabun beyaz sabun olarak bildiğimiz sabundur. Sıvı sabunsa Arap sabunudur. Ve bu yağ asitlerinin sodyum hidroksitle kaynatılmasından katı sabun elde edilirken yağ asitleri potasyum hidroksitle kaynatılırsa sıvı sabun elde edilir. Öncüllere bakalım. Katı sabun sert sularda köpürür. Hayır, sert sularda köpürmez. Çünkü ortamdaki kalsiyum, magnezyum gibi iyonlar sert suların köpürmesini engeller. Katı sabun toprak kirliliğine sebep olur. Organik bir madde olduğu için toprak kirliliğine sebep olmaz. Sıvı sabuna Arap sabunu da denir. Bunu ilk öncülde açıklama yaparken söylemiştik zaten, doğru bir tanımdır. Yanlış olanlar 1 ve 2, cevap C seçeneği.